Yarın bayram. Böyle mutlu bir günde anne, eş ve kız kardeşler hepsi evlerine dönecek. Herkesin önünde söz veriyorum.
Ali Bey çok yaşa! Ali Bey çok yaşa!
Bizi batağa saplamaya çalışan bu belayı yeneceğiz. Ali ve güçlü sihrimle kötülüğü alt edeceğiz.
En sevdiği yemekleri pişirdi. Lütfen geri dön prenses. Yalvarırım.
Konuş benimle. Bağır bana, kız bana. İstersen benden nefret bile edebilirsin ama aç gözlerini. Sen benim gücümsün prenses. Ben sensiz nasıl, nasıl savaşacağım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.